Herkese merhaba. Bugün sizlerle yeni bir saç deneyimi yapacağız. Saç ipi Yekito markası. Orhan Ucuzluk internet ve Instagram sitesinden bulabilirsiniz. İlk defa deneyeceğim. Çok güzel görünüyor. Şimdi videomuzda bunu nasıl kullanacağımızı göstereceğim. Dediğim gibi Orhan Ucuzluk internet ve Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. Hatta ben Instagram ismini, linkini daha doğrusu sayfamda paylaşacağım şimdi videonun altında açıklamalar kısmında. Oradan direkt ulaşabilirsiniz Orhan Ucuzluk Instagram sitesine. Başlayacağız. Evet. Öncelikle şu şekilde ipimizi katlayarak yapacağız. Boyutunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. 4, 5, 6 ve 7. Ben 50 santim olarak ayarladım. Şu şekilde şöyle kesiyorum. Şimdi bu iplerimin şu şekilde uçlarını kesiyorum. Buraya aldım. Burayı da alıyorum. Ve ortadan düğüm atıyorum iki kez. Evet. Şu şekilde düğümümü attıktan sonra kafamı alıyorum. Şöyle katlar gibi şunu alacağım. Buradan ben iğne batıracağım. Sabit dursun bu ortada diye. Şu an için. Şimdi şu şekilde parçayı alıyorum. Kafanın başlangıç noktasına batıyorum. Şu şekilde ve ipi alıyorum. Buradan geçiriyorum. Yandaki ilmeğe batıyorum. Bu kez bir diğer ilmeği bu şekilde dibinden geçiriyorum.
Bir sonraki ilmeğe batalım. Bu kez üçüncüyü alalım. Bu saçlar taranabiliyormuş. Bittikten sonra taramayı da çok istiyorum. Evet, şu şekilde saç ekimini yapıyoruz. Birkaç tane daha yapayım. Sonrasında hep bu şekilde devam ederek saçımızı ekeceğiz. Şöyle biraz zaman alabilir. Ben de ilk kez yaptığım için böyle yavaş. Evet, onu da buradan geçiriyorum. Şu şekilde. Bunu burayı dolanacağız, burayı dolanacağız. En son şöyle yanlardan biraz ince. Önce bütün ilmekleri bu şekilde dolanalım. 7 tanesi burada, toplamda 14 tane var. Saç teli. 7 bir tarafta, 7 bir tarafta var. 14 tane saç teli var. Bunu bitirdikten sonra aynı işlemi tekrar edeceğiz. Yine 50 santimlik keseceğiz. Yine içine koyacağız. Bu şekilde buralardan tek tek çıkartacağız. Bir süre böyle devam ettikten sonra ben yine videoyu devam ettireceğim. Bir tane daha takalım birlikte. Şuradan takalım. Şimdi biraz zor olabilir başlarda. Sonra elimiz muhakkak alışacaktır. Evet. Gördüğünüz gibi gerçek saç gibi. Bu ipi, saç ipini Orhan Ucuzluk Instagram internet sitesinden kolaylıkla bulabilirsiniz. Aşağıya açıklamalar kısmına Instagram linkini bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Dediğim gibi bu sırayı dolanıyoruz. Aşağıdaki sırayı ön kısma ne kadar boşluk bırakacaksanız o kadar yapın. Misal şuraya kadar hep dolanacağız etrafını bu şekilde. Tekrar ben bunu bir dolanayım. İkinciyi tekrar göstereceğim size.
Şu içindeki saçlar bitsin. Devam edeceğim. Evet. Bakın tamamen içini geçirdim. Sonra el alıştıkça daha kolay oluyor. Onu da söyleyeyim. Evet, ben ikinci bir parçayı da hazırladım bu şekilde. Onu da koyuyorum. Kaldığım yerden devam edeceğim. Şu şekilde alıyorum ve çekiyorum. İpin taranabilir olması da çok güzel bir özellik bana kalırsa. Hepsini ektikten sonra birlikte tarayacağız. Bütün telleri ektikten sonra. Şöyle şu şekilde. Evet. Bu şekilde bakın çok güzel oluyor. Evet, artık bir süre sonra gerçekten aldığınız ip, alacağınız ip belli oluyor. Kendiliğinden çıkıyor ortaya. Çok daha rahat oluyor. Şu ipimi şöyle çekeyim. Sanırım anlaşılmıştır. İstediğiniz yere kadar saçın öndeki duruş yeri nereye kadar olsun isterseniz oraya kadar ekmeye devam edin. Oradan sonrasında birlikte saçın yan taraflarını yapacağız. Evet, şu şekilde dolanın etrafını. Mesela şuraya kadar ben dolanacağım. Bütün ilmekleri tek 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 tek. Sonra yanlara doğru şöyle ineceğiz. Saç daha orijinal dursun diye. Evet, sevdim. Sonradan daha kolay bir hal alıyor. Çok sağlam olur böyle. İçine de elyaf dolduktan sonra özellikle artık bu saçın çıkması mümkün değil. Çocuklar rahatlıkla tarayabilirler.
İşte ikinci parçamı da bu şekilde tamamlamış oldum. Böyle devam edeceğiz. İlmeklerimizi tek tek bu şekilde dolduracağız. Gerçekten gerçek saç gibi duruyor. Bu şekilde ekmeye devam edelim. Dediğim gibi benimki 50 santim boyunda. Ucunu şu şekilde ortadan bağlıyoruz ve ekmeye başlayabiliriz o şekilde. Çok da basit bir yöntem bana kalsa. Başta zorlandım ama sonradan gerçekten kolay. Şurayı karıştırmışım. Bu şekilde devam edelim. Yapacağımız yere kadar, nereye kadar yapacaksak devam edeceğiz. Ben şu kısma kadar ektim saçlarımı. Hatta arada bir sıra atladığım yerlerde oldu. Zaten kabarık olduğu için. Daha bir de tarayacağız. Birer sıra, son zamanlarda birer sıra atlayarak yaptım. Bir sıra atladım, sonraki sıraya yaptım. Şu şekilde bir saç oldu. Şimdi yanlardan aşağı doğru hafif ineceğiz. Ve bunu ben 7'şer tane yapıyordum en son. 20'ye kadar çıkardım. Elim artık alıştığı için 20 tane bile dolayıp kestiğim oldu. Hatta bu öyleydi. Yarısını taktım zaten bunu. Şu şekilde şu yan taraftan başlayalım. Şuradan şöyle şundan çıkartacağım. Sonra bunda ilmek atlamaya gerek yok. Burası yan taraf olacağı için. Buradan böyle aşağı doğru iniyoruz. Evet, bir ilmek gerisini takarak iniyorum ama. Şuradan çapraz aşağıya batıyorum.
Buradan yine çapraz aşağıya. Hatta buradan 1, 2, 3 tane çapraz yapmışım. Buradan aşağı inelim. Buradan şu şekilde aşağı doğru inelim. 3 tane çapraz indim. Saçın dibinden 1, 2, 3 çapraz indim. 3 tane aşağı alt alta yaptım. Aşağıya doğru. Evet, saçım bitmiş. <laughs> Tekrar saç takacağız. Bunu şu 3 tane aşağı alt alta yaptığım yeri 7 tane yapabiliriz. Kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Aynı şeyi şu tarafa da yapacağız. Sonrasında ben artık kafayı bitirip baktığım zaman kafayı bitirip artık saçları tarayacağım. Evet, şu yan tarafa 4 tane yapmıştık. Yine ben ipimi ayarladım. Şuradan alıyorum. 5 6 şu da 8 olsun. 7 olsun. <laughs> Özür dilerim, 7 oldu. 6 7. Benim için bu kadar yeterli. Şimdi karşı taraftan aynı şekilde ineceğiz. 7 tane yapacağız. Ve şu arka tarafa bu şekilde tekrar dolanacağız. Şurayı da yaptıktan sonra arka tarafını artık dolanacağız. Şu arkaları ve yanı. Ben dolduracak mıyım? Çok emin değilim. Çok doldurmayacağım galiba ben oraları. Önleri de yapacağım yeterli diye düşünüyorum. Çünkü zaten kabarık oldu. Ben kapşonlu bir şey öreceğim için çok kabarık olmasını istemiyorum. Onun için ben arkaları çok doldurmayacağım. Doldurursam az bir şey doldururum. Şöyle göstereyim bunu da. Şöyle yapsak. Şuradan batalım. Bir tane battık. Şimdi 3 tane çaprazla aşağı ineceğiz.
Aşağı çapraza batacağız 3 defa. Evet, bu bir oldu. Bunun bir aşağı çaprazı, bakın dümdüz değil de çaprazına 2 oldu. Yine bir çaprazına 3 oldu. Dümdüz aşağı doğru ineceğiz artık. 7 tane ilmeği. Diğer taraf gibi olacak. Evet, ben şu yan tarafı da doldurdum. Bu yan taraf gibi. Arkalarını artık doldurmayacağım. Çünkü bu kadar kabarıklık benim için yeterli. Bu kadar saç benim için yeterli. Kafamı bitireceğim. Bitmiş halinde size göstereceğim. Evet, kafamı bitirdikten sonra bir de görün istedim saçları. Bu şekilde yaptım. Evet, ilk defa ben de sizinle birlikte tarayacağım. Tarayınca nasıl olacak bakalım. Bence mükemmel bir ip. Tavsiye ederim. Tekrar edelim. Bu ipi uygun fiyata Orhan Ucuzluk internet ve Instagram sitesinden bulabilirsiniz. Tekrar ben de teşekkür ederim bu ipi benimle tanıştırdığı için. Çok güzel bir ip. Buna dilediğiniz gibi şekil verebilirsiniz, bağlayabilirsiniz, örebilirsiniz. Bu şekilde kalabilir. Evet, ben birazcık daha tarayıp geleceğim. Evet, tamamen taradım. Şu şekilde saçımız hazır.